Matematiğin belki de en temel ama en kolay konularından biriyle yeniden karşınızdayız. Denklem ve eşitsizliklere başlıyoruz. Bugünkü konumuz sayı kümeleri. Herkese Partikül Matematik kanalından selamlar. Ben Melih hocanız ve bugün dediğim gibi dokuzuncu sınıflar ve sevgili T Y T tayfa sizlerle beraber sayı kümelerine başlıyoruz. Aslında bugüne kadar bildiğin şeyleri anlatacağım ama tek bir sayfa üstünden ve e, hepsini bir arada birbirleriyle farklarını da görerek öğreneceksin ve bu ünitede karşına gelebilecek bu kısımdan soruları da hepsini tek tek çözeceğiz. Bu arada yıl sonuna kadar devam edecek dokuzuncu sınıf videolarını kaçırmamak için de ne yapıyorsunuz? Abone olmayı unutmuyorsunuz. Videoyu beğenerek de bizlere destek olabilirsin. Dedim ve seni şöyle ders ekranıma aldım. Ee, kalemimizi de aldık elimize. Başlığı görüyorsunuz. Denklem ve eşitsizliklere artık başlıyoruz. İlk kısmımızda sayı kümeleri. Hazırız değil mi? Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle e, sayfanın gelmesini bekliyoruz. Evet. <laughs> Şimdi öncelikle ne anlatacağız? Sayı kümelerini sana tek tek hepsinden bahsedeceğim. Farklarını anlatacağım. Gerçekten çok önemli. Yani bugüne kadar gördüğüm bütün matematiği neyin üstüne inşa ediyoruz? İşte bu arkadaşların üstüne inşa ediyoruz. Peki bunlar neler? Hemen başlayalım. Öncelikle ilk e, senelerde <laughs> öğrendiğin neydi? Doğal sayılardı değil mi? Neydi? Her zaman unutulur, aman dikkat. Sıfırla başlayıp sonsuza kadar giden sayılar. Sıfır, bir, iki, üç böyle sonsuza kadar gidiyor. Ve E, natural harfinden geliyor N harfi. Bunu da lütfen unutmayın çünkü lazım oluyor. Yani adam diyor ki sana X elemanıdır N diyor. Hatta bazen başına çizgide karış, e, konabilir. Onu da söylemiş olalım. E şimdi bu gösterimden hemen anlaman lazım. Bu matematikçesi. Bunun Türkçesine, bunun Türkçesi X doğal sayılardan oluşuyor. Yani X için sadece doğal sayılar kümesini düşün demektir bu. Bu yüzden işte sayı kümeleri çok önemli. Bunları sembolleriyle beraber lütfen çok iyi bileceğiz. Şimdi bunlar doğal sayılar. Hepsi pozitif değil. Aman dikkat, doğal sayıların hepsi pozitif değildir. Çünkü sıfır nedir? Nötr bir sayıdır. Yani ne pozitiftir ne de negatiftir. İşareti yoktur. Bu en çok karıştırılan e, yerlerden biri. Şöyle ayarlarımızı halledelim. Heh, en çok karıştırılan yerlerden. Çocuğum git ya, tamam, Allah Allah. Heh, tamam. <laughs> Şimdi bu en çok karıştırılan yerlerden biri sıfır nötrdür. Unutmayın. Çünkü şimdi sana sayma sayılarının sembolünden bahsedeceğim. Sayma sayıları nedir? Pozitif doğal sayılardır aslında. Yani işin için doğal sayılardan sıfırı at işin içinden, geri kalan sayıların sayma sayıları. Çünkü sayma sayı, hadi saymaya başla desem ne diyeceksin? bir, iki, üç diyeceksin değil mi? Sıfırdan saymaya başlanır mı? Hayır. Dolayısıyla lütfen bunu unutmayınız. Ee, sayma sayıları dediğim gibi bir, iki, üç, dört, beş sonsuza kadar gider. Peki tam sayılar nedir? O da e, Almanca Zahlen demek sanırım. Oradan Z harfi geliyor. Bu da şudur. Şimdi doğal sayılara, yani şuraya kadar doğal sayılar, tamam mı? Bunlara negatifler de eklenince, yani matematikçi amcalar yetinmemiş. Gittikçe büyütüyorlar kümeleri. Yetinmemişler ve doğal sayıların üstüne ekleniyor bakın. O yüzden tam sayılar doğal sayıların devamı gibi düşünebilirsin. Daha gelişmişi gibi düşünebilirsin. Negatif sayıları da eklediğimizde tam sayılar dediğimiz grup, sayı kümesi ortaya çıkıyor. Z harfi de önemlidir. Yani zah, e, Zahlenden gelen işte o Z sembolünü unutmayacaksın. Peki geldik E, yetinmedik. Yine tam sayılar da bizi kesmedi. Çünkü her iki tam sayının arasında doldurmaya çalıştık. Bu konuda karşına gelebilecek soru tarzlarından biri mesela nedir? Sayı doğrusunda göstermedir. İşte rasyonel sayılar dediğimiz sayı kümesiyle karşılaşıyoruz. O da neresi? Şimdi sen sıfırı biri biliyorsun. sıfır, bir, iki, üç, dört tam sayıları tamam biliyoruz. Ama bunların arası da dolduruluyor. O da ne ile? Rasyonel sayılarla. Q sembolüyle gösteriyoruz. Peki rasyonel nedir? A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardır. Nedir mesela? bir bölü iki. Hadi şimdi bir bölü ikiyi göster. Sayı doğrusunda da gösterebiliriz. bir bölü iki bir kere tam olmadığı için, eğer tam olsaydı mesela başına üç tamını ekleseydim üç tamı geçecektim. Ama işin içinde tam yoksa nerededir? sıfır ile bir arasındadır. Negatif olsaydı da sıfır ile eksi bir arasında diyecektim. Neydi? İşte iki parçaya böl, birinciyi işaretle. Zaten iki parçaya böldüm. Hatta şunu üç yapalım daha bir e, adam akıllı olsun. üç parçaya böl, birinciyi işaretle demektir bu. Şimdi ne yapıyorum? üç parçaya böldüm. Bak bir, iki ve üç parça. Bunların birincisini hemen al demektir bu. Birincisi de neresidir? Şurasıdır. bir bölü üç işte neredeymiş? Buradaymış diyebiliyoruz. Sayı doğrusunda bu şekilde gösteriyorduk. Peki A bölü B şeklinde yazılabilen sayılar dedik. Rasyonel sayılar için. Negatifler de dahildir. Yani eksi iki bölü üç de bir rasyonel sayıdır diyebiliriz. Peki rasyonel sayıları öğrendik. Ondan sonra yedinci sınıfa kadar bunları öğrene öğrene geldin. Geldin sekizinci sınıfa. sekizinci sınıfta da sana ne öğretmiştik? Rasyonel olmayan sayılar, yani irrasyonel sayılar. Q üssü gibi de gösterebiliriz. Yani Q'nun değili. Rasyonel olmayanlar ra-, e, irrasyoneldir diyebiliriz ya da I harfiyle de gösterilebiliyor. Şimdi rasyonel olmayan sayılar kimlerdi? Tabiri caizse kareköklü sayılar diyebiliriz. İşte kök iki gibi ya da eksi kök beş gibi, başına eksi gelebilir. İçine gelemez ama başına gelebiliyordu. Ee, sekizinci sınıfta gördüğüm bu kümeye de ne demiştik? İrrasyonel, yani köklü sayılar demiştik ama sadece köklü sayılar değil tabii ki de. Mesela ne demiştik? Pi sayısı da irrasyonel. Neden irrasyonel hocam? Çünkü düzensiz bir sayı. Pi sayısı neydi? üç virgül bir dört bir beş başlıyor, böyle düzensiz sonsuza kadar gidiyor. E şimdi biz bunu bilemediğimiz için, düzenli olmadığı için biz düzensiz sevmeyiz. Düzensiz olduğu için irrasyonel. Yani rasyonel değil bu sayı diyebiliyoruz. Hatta düzensiz tüm ondalık sayılar irrasyonel grubuna giriyor. Mesela bir virgül sekiz, yedi, bir, altı, beş, bir böyle gidiyor. Yani bir düzeni yok. beş yüzüncü rakam kaç bilmiyorum. Devam etmem lazım bölmeye. E şimdi o yüzden bu sayılara da irrasyonel diyoruz. Düzensizi sevmez. İrrasyonel, irrasyonel düzensizi sever de rasyonel düzensizi sevmez. Tamam mı? Bu şekilde söyleyebiliriz. Onun dışında şimdi rasyonelleri anlattık, irrasyonelleri anlatmıştık ve bir de gerçek sayı demeye başladık. O da neydi? İşte bunların hepsiydi. Yani hem rasyonel hem de irrasyonellerin tamamına, komple bütün kümeye reel sayılar ya da gerçek sayılar diyorduk. Bunu da e, şöyle söyleyebiliriz. Şu ana kadar bildiğiniz tüm sayılar reel sayıdır. Tamam mı? Gerçek sayıdır söyleyebiliriz bu şekilde.
Bunu küme sembolüyle, yani şu küme şekliyle de öğrenmek çok önemli. Çünkü bu bize ne söylüyor biliyor musun? Bak şimdi en içeride kim var? Doğal sayılar var. Doğal sayıların yanına işte ne bileyim eksi ikiler, eksi beşler vesaire eklendiğinde ne oluşuyor? Tam sayı kümesi oluşuyor, tamam mı? Tam sayıların da büyüğü. Yani bakın ilerleme var. Yani birbirinden ayrık değil bu kümeler. Ortak elemanları var ama genişliyor yani giderek. Ee, işte bir bölü ikidir. Eksi üç bölü beştir gibi değerleri de eklediğimizde rasyonel sayı kümesini elde ediyoruz. Peki rasyonel olmayanlar da gelince, rasyonel olmayanlar kök iki gibi, işte eksi kök beş gibi neyse ya da pi sayısı gibi, bunlar da eklenince komple hangi kümeyi elde ediyoruz? Gerçek sayılar ya da reel sayılar dediğimiz kümeyi elde ediyoruz. Bunlar önemli gerçekten. Çünkü mesela adam diyor ki x elemanıdır tam sayı diyor. Ya da x elemanıdır pozitif tam sayı diyor. Orada da bir, iki, üç, dördü anlayacaksın gibi yani. Sayma sayıları da diyebiliriz. Ya da ne bileyim reel sayı diyor. Bu küme nerede çalıştığın çok önemlidir. Çünkü sorunun cevabını değiştirir. Bunun üzerine şimdi örnekler çözelim. Birincisi, ilk karşına gelebilecek soru tarzı şudur. Şöyle gelir. X, Y birer doğal sayı mesela. Ne veriyor? Şak. Seni sınırlandırıyoruz. Sadece doğal sayıları düşüneceksin burada diyoruz. Ve x artı y eşittir on dört bilgisi verilmiş. Buna göre de x çarpı y ifadesini alabileceği en küçük en büyük değerleri bulunuz diye sorulmuş. Peki nasıl düşüneceksin? Burada ezberlemenizi istemiyorum. Gerçekten çok mantıksız. Yani en küçük sorulunca birbirine yakın alayım, birbirine uzak alayım gibi ezberler unutulur. Karıştırılır. Gerek yok. Lise matematiğinde sana şunu söyleyeyim. Sen dokuzuncu sınıfsın artık. Liseye ilk adımını attın. Yavaş yavaş bu e, matematiksel düşünme mantığını edinmeniz, öğrenmeniz lazım. Onu anlatmaya çalışıyorum. Verilen soruyu mantıken düşünün ya da kendince böyle ufak örneklerle o konuyu hatırlatmaya çalış kendine, tamam mı? Hiç sakın en küçük dersi aman en uzağa mı alıyorduk, en büyük. Hayır, mantıken gel anlatayım. Şöyle yapacaksın. Şimdi bir soru için bunu anlatıyorum. Mesela x artı y on dört diyor ya. Benim benim malzemelerim nereden geliyor? Doğal sayılardan geliyor. Doğal sayı neydi? sıfır, bir, iki, üç, dört diye gidiyordu. O zaman ben burada x'i sıfır, y'yi on dört alabilir miyim? Alırım. Tamam. E başka ne alabilirim hocam? E bire on üç alabilirim. Bu şekilde birini arttır, birini azalt, birini arttır, azalt, art, azal, art, azal. Böyle hepsini şöyle bir şekilde yazabilirsiniz. altı, sekiz, yedi ve yedi. Tamam, bundan sonra da yine devam edebilirsin. sekize yedi, altıya, sekize yedi, dokuza beş şeklinde devam edebilirsin. Tamam. Toplam on dört yapan tüm seçenekleri yazdım. Benden ne istiyor? Çarpımları diyor. En küçük ve en büyük ne alır? E şimdi en küçük çarpım dendiğinde elimde zaten negatif sayı yok. Doğal sayılar kümesinde çalışıyorum çünkü.
E, en küçüğü ben hemen sıfırdan yakalarım. Çünkü sıfır yutan eleman. E sıfır çarpı on dörtten bana ne gelecek? sıfır gelecek. Al sana en küçük değer. Nedir? sıfırdır. Peki en büyüğü düşünelim. Şimdi çarpımlarını şöyle bir dikkatle incele. bir kere on üç, on üç. iki kere on iki, yirmi dört. İşte üç kere on birden otuz üç, kırk. İşte beş kere dokuz, kırk beş. altı kere sekiz, kırk sekiz. yedi kere yedi, kırk dokuz. Bir şey dikkatini çekti mi? Ne yaptık? Giderek yükseldi değerlerimiz. Çarpımın sonucu giderek yükseldi. Demek ki sayılarınız birbirine ne kadar yaklaşırsa o kadar çarpım değeri yükseliyor. Bunu unutma. Ee, ama dediğim gibi unutsan da olur. Hemen kendine bir örnekle bunu hatırlatabilirsin. Birkaç tane örnek yapsan şuraya kadar mesela. Aa ulan bu artıyor. Demek ki birbirine en yakın değeri almam gerekiyor şeklinde olayın mantığını kendine hatırlat. O zaman en büyüğü de bulduk. Nedir? kırk dokuzdur. Yani çarpımın değeri en büyük kırk dokuz, en küçük sıfır diyebiliriz. Şimdi tam tersten sorabilir. X çarpı Y eşittir on sekiz diyebilir. Bu arada yine nerede çalışıyorum? Malzemelerim nereden geliyor? Doğal sayılardan. X artı Y ifadesini alabileceği en büyük değer sorulmuş. Şimdi bana çarpımı on sekiz yapan değerleri söyleyin. Bunu sekizinci sınıfta çarpanlar katları hatırlıyorsun. Neydi? bir kere on sekiz, iki kere dokuz, üç kere altı, dört diyemem, beş diyemem, bitti. Bak doğal sayı dediği için bunları hemen şak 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 yazabildim. Peki bunların toplamına bakalım. bir on sekiz daha on dokuz, iki dokuz daha on bir, üç altı daha dokuz. Ne oldu? Gittikçe söndük. Yani küçüldük. Bana en büyük değeri sorduğu için ne yapacağım? Birbirine en uzak çifti alacağım. Yani o da nedir? on dokuz. En küçüğü sorsaydı da haliyle birbirine en yakını alacaktım gibi değerlendirebilirsiniz. Tamam. Mevzumuz bu şekilde ama ezber yapmıyoruz. Birkaç örnekle kendimize bunu gösterip cevaba ulaşabiliriz. Dedim ve geçtim. Şimdi bu tarz sorular da çıkıyor karşımıza. A B C birbirinden farklı rakamlar. Buna göre şu ifadenin alabileceği en büyük değer sorulmuş. Önce bir ifade şöyle kocaman gelsin karşıma. Bu arada arada hiçbir şey yoksa dört A terimi bizim için nedir? dört çarpı A demektir. Lütfen unutmayınız. üç çarpı B eksi iki çarpı C. Şimdi bana bunun neyini soruyor? En kocaman, en büyük değerini soruyor. Ya şimdi benim malzemem ne? Ben bu A B C yerine ne yazabilirim? Tabii ki de şurada yazıyor. Neymiş? Rakam. Rakam neydi? Sıfırdan başlıyor. Hani o cep telefonunda görüyorsun ya, tüm sayılar rakamdır. Aslında tüm matematikteki tüm sayıları oluşturabildiğimiz malzemeler on tanedir. Sıfırdan başlar. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Burada bak kaç tane var, lütfen unutmayınız. Böyle sokak röportajlarında falan sorulabiliyor. <laughs> O yüzden unutmayın değil mi? Matematiksel bir değeri yokmuş. Şimdi sıfır burada çok ihmal edilir. Çok unutulur. O da bir rakamdır. Dolayısıyla on tane rakamımız var. Yani tüm matematik aha da şu on tane rakamdan oluşmuş. Tüm sayıları bununla, bunları kullanarak yazabiliyoruz. Tamam. Dolayısıyla malzemeler bunlar. O zaman şimdi ben şu ifadeyi en büyük yapmaya çalışayım.
Bunun için tabii ki de çarpanlara bakacağım. Yani katsayılara. Burada dört var, üç var. Pozitif olanlar. Diğeri negatif, ona şu an ellemeyeceğim. Pozitifler beni büyütür. Değil mi? Toplamanın değerini yükseltir. O zaman ben burada dördün yanındaki çarpana verebileceğim en büyük kocaman değeri vereyim. O da nedir benim için? dokuzdur. dokuzu ben buraya çakarsam dört kere dokuzdan yapıştır otuz altı. Çok da güzel. Büyük bir sayı elde ettim. Peki şimdi B'ye değer verelim. B'ye de nasıl vereceğim? dokuzu kullandık. Farklı diyor. Bak bu kelimeler eşit ve farklı kelimeleri matematikte soruyu değiştirir. Dolayısıyla farklı dediği için dokuz iptal. Kime geldim? sekize. O zaman B yerine de kime alabilirim? sekizi. üç kere sekizden de burası yirmi dört. E hocam A'ya sekiz, B'ye dokuz deseydik olmaz. Neden olmaz? Yeterince büyüyemezsin. Çünkü seni en çok büyütecek arkadaş dörttür. dördün yanında da verebileceğin en büyük çarpanı verirsin. Bak burada bu şekilde yaparsan ne olur biliyor musun? dört kere sekiz, hatta e, neyse yapayım. otuz iki. üç kere dokuzdan da yirmi yedi. Ben bunları toplarsam elli dokuza ulaşırım. Ama bu iki arkadaşı toplarsam altmış yapar. Tamam, çok ufak bir nüans var ama yine de var. O fark var yani. O yüzden her zaman için seni en çok büyütenin yanına en büyük sayıyı değerlendireceksin. Tabii ki de sonucu en büyük istiyorsan. Gelelim şimdi eksi iki c'ye. Burada bak patates olabilirsin. Çok dikkat et. Neden? Bunun başına negatif var. Eğer en büyüğü arıyorsan ben bu c'ye de negatif vermeye çalışırım. Neden? Eksi eksi artı olur. Oldukça kocamanlaşırız. Çok da güzel olurdu. Ama elimdeki malzemeler negatif değil. Rakamlar pozitif ve sıfır olmak üzere onlardan oluşur. Dolayısıyla c'ye negatif veremiyorum. E o zaman pozitif vereceğim. Ya da nötr bir şey vereceğim. Şimdi burada C belli ki beni küçültecek. Çünkü negatif veremiyorum. Beni küçültecek bu arkadaş. O zaman diyorum ki en az küçülsün. Burada aklına bir gelebilir ama daha da az küçülteni var. sıfır. sıfır vereyim, bu arkadaş beni küçültmesin. iki kere sıfırdan sıfır, beni küçültme arkadaş. Yani sen bir değer ifade etme diyorum. Etkisiz elemanı yapıştırdım. Dolayısıyla da toplamın en büyük alabileceği değer altmıştır diyebiliyoruz. Tamam. Mantığı kavratabilmişizdir umarım dedim ve geçtim. Şimdi değişik bir soru tarzı. A ve B tam sayılar. Bak tam sayılar. Malzemeler tamlardan geliyor. Yani negatif olabilir, sıfır olabilir ya da pozitif olabilir. Olmak üzere A çarpı B sekiz denlemini, <laughs> denklemini sağlayan kaç tane A B sıralı ikilisi olduğunu bulunuz demiş. Şimdi bana çarpımı sekiz yapan değerleri söyle. Tabii ki de yine sekizinci sınıf çarpanlar katlara da hatırlıyorsun. bir kere sekiz, iki kere dört, başka da yok diye düşünebilirsin ama bunlar pozitif olanlar. Hepsini pozitif düşündüm. Bir de bunları negatif düşüneyim. Yani eksi bir çarpı eksi sekiz, eksi iki çarpı eksi dört diye de düşünemez miyim? Düşünüyorum. Şimdi Bunları sıralı ikili olarak alırım. Yani bire sekiz, ikiye dört, eksi bire eksi sekiz, eksi iki, eksi dört ama burada eksik kalır. Tamam. Neden? Çünkü bakın sıralı ifadesi şunu değiştirir. Bunların terslerini de alabilirsiniz demektir. Dolayısıyla ben bire sekizi aldığım gibi sekize biri alabilirim. ikiye dört, dörde iki, eksi bir eksi sekiz, eksi sekiz eksi bir, eksi iki eksi dört, eksi dört eksi iki şeklinde de karşıma gelebilir. Sonuçta sırayı değiştirdiniz. Bak koordinat sistemini hatırlıyorsun. Birazdan yine sorusunu da çözeceğiz. bire sekiz noktası ile sekize bir noktası farklı yerlerdedir. Koordinat sisteminde ne anlatmıştık sana geçen sene? Koordinat sisteminde her nokta sıralı ikililerle gösterilir. Çünkü birincideki sayı ile ikincideki sayı benim için farklı değerdir. Sıralı dendiği için. Dolayısıyla burada iki tarzını da iki türünü de almak zorundasınız. Bu yüzden de işte ne oluştu? Toplamda sekiz tane farklı sıralı ikili oluşturabildik. Tamam. Bu mevzu önemli. Vurguladık ve geçtik. Şimdi x ve y birer yine neymiş? Tam sayıymış. Tam sayılarda çalışacağız. İşte x artı üç çarpı kök beş, y eksi beş çarpı kök on üç topla demiş. Bu ifadenin bir rasyonel sayı belirtebilmesi için x çarpı y değerini bulunuz. Yani x y'yi bulacağım, oradan da çarpımını bulacağım. Bir kere şunu anlıyorum. X çarpı y değerini bulunuz demiş. Demek ki karşımda bir tane sonuç var. Bak bu, bu kelime sana hani güzel bir kapı açıyor. Ha, demek ki beni yormayacak. X bir tane, Y de bir tane. Farklı yok. Tamam. İkinci dikkat etmen gereken rasyonel ifadesi. Ya rasyonel, rasyonel ne demekti? Yani köklü möklü olmayacak. Tabii kısacası, kabacası bu. Köklü sayı istemiyoruz. Ama benim iki tane terimim var. Çarp, e, toplamayla ayrılanlar terim diyoruz. E bu iki terimin de içinde kök var. Şimdi ben hemen düşünüyorum. Ulan köklü ifadeden nasıl kurtulurum? Mesela kök beşten nasıl kurtulurum? Birincisi yine sekizinci sınıfa geri dönüyoruz. Nostalji günümüz bugün. Ben bu kökten yine aynı kökle kurtulurum. Yani çivi çiviyi söker. Yine bana bir köklü kök beşli ifade verirsen kök beş kök beş beş yapar. Kökten kurtulurum. Yani olayı rasyonele çeviririm. Ya da ya da bu kök beşten nasıl kurtulurum? Çok basit. Yutan elemandan faydalanırız. Sıfırla çarparsam bu ifade sıfır olur. Rasyonel olur. Temiz. O zaman x artı üç değeri burada ya kök beş olacak ya da sıfır olacak. E şimdi ben x artı üçe kök beş, kek beş, kök beş dersem x artı üçe diyelim hadi ya, ne çıkacak görün. X artı üçe kök beş dersem bu artı üç karşıya eksi at, x eşittir kök beş eksi üç bulurum.
Ya iyi de x ve y birer tam sayı demiş. Şimdi kök beş eksi üç tam sayı oldu mu? Olmadı. O zaman bu ihtimali düşünmüyorsun. E o zaman ne yapacağız hocam? Yok edeceksin. X artı üçü ne yapacaksın? Sıfıra eşitleyeceksin ki burası sıfır çarpı kök beşten cart sıfır olsun, yani rasyonel olsun. Tamam. Dolayısıyla da buradan x'i ne buluruz? Artı üç karşıya eksi atın, eksi üç buluruz. Mevzumuz bu kadar. Diğerinde de aynı mantık. Artık mevzuyu kavradın. Burada da y eksi beşi yok edeceğim ki kök on üçten kurtulabilelim. Ee, y eksi beşi sıfıra eşitleyeceğim tabii ki de. Eksi beş karşıya artı beş at. O da nedir? beştir. Mevzu bu kadar. Bakın y eksi beşi de kök on üç yapamam. Çünkü oradan yine bana tam sayı gelmez. Bu yüzden burayı da mecburen sıfıra eşitlemek zorundayım ki kökten kurtulup cevabı rasyonel yapabilelim. Böylece de yani hocam e, sıfır artı sıfır eşittir sıfır oldu. Tamam. sıfır artı sıfır eşittir sıfır. Cevap sıfır. sıfır rasyoneldir. Beni bozan bir şey yok. Seni bozan bir şey var mı? Bence olmaması lazım. Dolayısıyla x ve y'yi bulduk. Geldik sonuca. X çarpı y eşittir eksi üç çarpı beşten eksi on beş cevabına ulaşabilirsiniz. Tamam. Kökten o zaman nasıl kurtuluyormuşsun? Ya eşleniğiyle çarpacaksın ya da yutan elemanla. Devam ediyoruz. Son olarak da koordinat sisteminde göstermeyi anlatayım sana. Şimdi gerçek sayılar kümesinin elemanlarıyla gösterilen her sıralı ikili kartezyen koordinat sisteminde, yani koordinat ekseninde bir noktaya karşılık geliyor. Bunu biliyorsun. Peki koordinat sistemi neydi? Birbirine dik iki gerçek sayı doğrusunun sıfır noktasında kesi, kesişmesiyle elde edilen e, sistemdi. Şöyle yatay sayı doğrusu, dikey sayı doğrusu. Yatay olan arkadaşa x ekseni diyorduk, apsis. Dikey olana da y ekseni, ordinat diyorduk. Peki noktaları nasıl gösteriyorduk? Şimdi noktalar sıralı. Neden sıralı? Çünkü ilk değer x ekseninde, ikinci değer y ekseninde gösterilir. Peki o zaman A noktasını göster hocam. X'i nereden gösteriyormuşum? Eksi birden. Hemen x ekseni yatay olan da eksi bire gidiyorum. Hop şurası eksi bir. Şöyle eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş devam ediyor. Eksi bir, y ekseninde de dikey olan arkadaşta dördü göstereceğim. bir, iki, üç, dört. dört de burası. E bunları da kesiştirdiğimde işte şurası ne oluyor? A noktası oluyor. B'yi gösterelim. X üçmüş, Y beşmiş. bir, iki, üç pozitif tarafta. X'te üçü gösterdim. Y'de beşi göstereceğim. dört, şurası da beş. Hemen bunları kavuşturuyorum. Ve şurası ne oluyor? B noktası oluyor. Hemen C noktası ikiye eksi iki. iki zaten şurası. Eksi iki de hop badanak şurası. Kesiştirdim ve burası da C noktası oluyor. Ve de D noktası dörde eksi beş. Şurası e, üç, şurası dört ve diğeri de eksi beş. Eksi üç, eksi dört, eksi beş.
Çat tadanak buradan ve buradan geldim. Şurayı da taradım. Burası da D noktasını göstermiş oldum. Böylece koordinat sisteminde nokta göstermeyi de ifade etmiş olduk. Sıralı ikili dediğinde bazen şunu da, şu oyunlar da yapılabiliyor. Mesela e, x demeyelim de a artı ikiye beş noktası eşittir diyor mesela. yediye beş noktası. Buna göre a kaçtır? Sıralı ikili olmasının güzel avantajını burada kullanacağız. Bak zaten beşler birbirine eşit. O zaman diyeceksin ki a artı iki de yediye eşitmiş. Yani oradan denklem kurup buradan a'yı da bulabilirsiniz. Böyle sorularla da karşılaşabiliyorsun. Olayın mantığı budur. Tamam. Dedim ve dersimin sonuna gelmiş bulunuyorum. Dediğim gibi e, gerçi denklem ve eşitsizliklere başladık. Devam edeceğiz. Sayı kümeleri ilk kısmıydı. Bundan sonra işte bölme algoritması, bölünebilme kuralları, oradan üslü ifade, köklü ifade, bunlara dalacağız. Tamam, EBOB, EKOK bile anlatacağım sana ama bu sekizinci sınıfın biraz daha üstüne konmuş hali olacak. Hazır ol. Hocam sekizinci sınıfta her şey güllük gülistanlıktı ya. Hayırdır ne oluyor bunlar diye tepkiler de bulunabilirsiniz. <laughs> Söylemiş olayım çünkü işler birazcık çirkinleşecek ama partikül matematiktesin. Rahat ol. Sıkıntı yok. Biz sana hepsini anlatacağız. Dedim ve bitirdim. Bir sonraki videoda o zaman ne yapıyoruz? Yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.